Yapılması gereken bir yatırımcının elini taşın altına koyarak bizim önerilerimiz doğrultusunda, niye bizim diyorum? E biz bu işi biliyoruz. Biz size tavsiyede bulunalım. Kurumun, binanın, konaklama tesisinin nasıl olması gerekirse anlatalım, verelim. Hatta projelendirelim. Tesisi yapın. Bakın üniversitem burada. Hastanem burada diyorum. Ben size personel vereyim. Ben size hekim vereyim. İşbirliği yapalım. Bu işbirliği kapsamında siz de orada yurt dışından istediğiniz kadar hasta alın. Hatta bırakın yurt dışında, zaten benim hastam yeter size. Sağlık konaklama tesisleri yapılması konusunda izin aldık. Ve bununla ilgili ilk şirkette kuruldu. Ticaret Odası Başkanlığı'nda şirkette kuruldu. Şu anda açıkçası imzayı bekliyoruz. İmzalandığı andan itibaren Afyonkarahisar Sağlık Endüstri Bölgesi kuruluşu tamamlanmış olacak. Bu Akronis Otel'in yanında yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli dönümlük bir arazi var. Bu arazi Sağlık Endüstri Bölgesi olarak bütün bu yatırım yapmak isteyen, bunun içerisinde teknokentler olacak, bunun içerisinde teknoloji şirketler olacak, bunun içerisinde konaklama, yaşlı bakım, engelli bakım tesisleri olacak, geleneksel tamamlayıcı tıp merkezleri olacak. Bu Afyon'un sağlık kenti olması özelliğine bir adım daha, hatta birinci sıraya çıkmasına yedi yüz dönümün üzerinde büyük bir arazi sadece bunun için tahsis edildi. İnşallah bu tesis, yani sağlık endüstri bölgesi onaylandığından itibaren ben çok fazla yatırımcı geleceğini düşünüyorum. Çünkü teşvikleri de var içerisinde. Akademik kadro açısından, hekim açısından baktığımız zaman iki bin on sekiz Eylül kuruluşta yirmi bir, yirmi iki tane profesörümüz vardı. Şu anda elli bir profesörümüz var. yüzde yüz otuz birlik bir artış. iki bin on sekiz Eylül itibariyle yirmi yedi doçentimiz vardı. Şu anda altmış sekiz doçentimiz var. Yaklaşık yüzde yüz elli birlik bir artış. Doktor öğretim üyesi iki bin on sekizde yüz iki, şu anda yüz kırk bir doktor öğretim üyesi var. Ve toplamda baktığımız zaman akademik kadromuz üç yüz elli bir iken şu anda beş yüz altmış altı akademik kadromuz. Yani bunlar çok güzel rakamlar. Artık il dışına hasta göndermiyoruz birçok bölümde. Yani hepiniz biliyorsunuz kardiyolojide çok fazla hasta gidiyordu il, il dışına. Kardiyovasküler cerrahide çok fazla hasta gidiyordu. Beyin cerrahisinde, ortopedide, onkolojide çok fazla hasta gidiyor dışarıya. Bunlar büyük oranda artık gitmiyor. Dolayısıyla bunlar Afyon'dalar. Dolayısıyla bunlar hasta sayımızı çok ciddi oranda artırdı. Poliklinik sayılarımız çok ciddi oranda arttı. Bunu da ancak bu akademik kadroyla, bu eğitim kadrosuyla, bu hekim kadrosuyla tolere edebilirdik. Tabii çeşitlilik de arttı. Yani olmayan bölümleri açtık. Öyle olunca da hasta sayımızda da bu artışı görmek çok çok normal. O yüzden yetmiyor. Daha da büyümemiz gerekiyor. Daha da yatak sayımızı artırmamız gerekiyor. Neredeyse boş olan diş hekimliği fakültesi full kapasite gitmeye başladı. Full kapasiteye geçtik. En çok şikayet aldığım yer olmaya başladı. Niye? Randevu alamıyoruz diye. Ben de alamıyorum.
Torpil yaptırıyorum, açıkça söyleyeyim. Çünkü randevuyu açtığınız zaman dakikalar içerisinde saat on ikiden itibaren açıldığında sıfır tık kapanıyor, bitiyor. Anında doluyor. Çünkü çok fazla tercih var. Yine halkımız büyük oranda özellikle cerrahi işlemlerde veya ortodonti işlemlerinde, pedodontide, çocuk dişte il dışına veya özele gidiyordu. Hizmetiniz kaliteli olunca, iyi olunca sizi tercih etmeye başlıyorlar. Benim bir dezavantajım daha var. Ben Kocatepe Üniversitesi'ne ayrıldım. Bu bana dezavantaj oldu. Ne açıdan? Daha önce Kocatepe Üniversitesi bünyesinde bulunan tüm sağlık çalışanları ve akademisyenlerin yapmış olduğu tüm iki bin on sekiz öncesi akademik faaliyetler ve bunların atıfları, bunların artıları hepsi Kocatepe Üniversitesi'ne gidiyor. Benim böyle bir dezavantajım. Yani dolayısıyla ben iki bin on sekiz itibariyle yapmış olduğum her türlü akademik çalışmanın puanıyla ben belli bir noktaya geleceğim. Ama gönül rahatlığıyla ve mutlu ve huzurlu bir şekilde söylüyorum ki çok hızlı bir şekilde diğer üniversitelere göre ve bizimle kurulmuş üniversitelere göre çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Onu da söyleyeyim, seksen beş milyonla borç devraldığımız bir üniversitede şu anda neredeyse borcumuz yok. Şu anda borcu olmayan üniversitelerden birisiyiz.